Fiziğin alt dallarını genelde ilgilendiği konuya göre anlamaya çalışıyoruz. Fakat bir örnek geldiğinde tıkanıp kalıyoruz. Çünkü bu konuyu ezberleyen çok ama gerçekten anlayan çok az. Genelde şöyle düşünüyoruz. Kuvvet varsa mekanik, ısı varsa termodinamik, ışık varsa optik. Ama dur ve şimdi şuna bak. Güneş panellerinin üretilmesinde hangi fizik dalı kullanılır? Elektromanyetizma mı yoksa katı hal fiziği mi? Elektrik üretildiği için çoğumuz elektromanyetizma deriz. Ama bu soruda bana sorulan şey şu. Bir maddeyi teknolojide elektrik üretmek için nasıl kullanırım? Yani mesele aslında elektrik değil, maddenin yapısı. Bu yüzden doğru cevap katı hal fiziği. Şimdi bir tane daha. Elektrikli arabanın hareketini hangi dal inceler? Mekanik mi yoksa elektromanyetizma mı? İkisi de var gibi duruyor, değil mi? Ama bu sefer soruya şuradan bakıyorum. Benden ne açıklamamı istiyor? Hareketin nasıl oluştuğu sorulduğu için kuvvetin kaynağı önemli değil. Hareketin kendisi önemli ve bu mekaniktir. Ama eğer soru bu hareketi oluşturan kuvvet nasıl üretiliyor olsaydı cevap elektromanyetizma olurdu. Bir soru daha. Yıldızlardaki gaz bulutlarının davranışını hangi alt dal inceler? Plazma fiziği mi yoksa nükleer fizik mi? Çoğu kişi yıldız deyince nükleer reaksiyonlara düşünüp nükleer fizik der. Ama burada bana sorulan şey çekirdekte ne oluyor değil, gaz bulutları nasıl davranıyor? Yani parçacıkların plazma halindeki hareketi. Bu yüzden doğru cevap plazma fiziği olacak. Bir olay birden fazla alt dala ait olabilir. Ama bizim aradığımız şey büyütecin altına neyi koyduğumuzdur. Olayı değil, sorulan soruyu merkeze alıyor. Aslında mühendisliklerde de durum aynıdır. Bir projede yazılım, makine, elektronik mühendisi birlikte çalışabilir. Fakat hepsi kendi sorusunun ilgilendiği alana bakar. Ve kimse bu proje tek bir alt dala ait demez. Artık bu konuyu ezberleyen tarafta değilsin. Bir soruya bakarken o sorunun cevabının neden olduğunu bilen, bildiğinin özgüveniyle hareket edebilirsin. Böyle bakış açısı kazandıran videolar için abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.